Herkese merhabalar. Yatırım danışmanlığından Eda ben. Haftanın ikinci işlem günündeyiz ve açıkçası piyasalara şöyle bir baktığım zaman özellikle bugün özelinde sabah saatlerinde Türkiye'den sanayi üretimi verisini takip ettik. Yine öğle saatlerinde Euro bölgesinden veriler vardı. Fiyatlamalar açısından çok ciddi bir hareketlilik yaratmadığını da görmüş olduk. Şimdi bugüne baktığım zaman özellikle sabah saatlerinden bu yana Borsa İstanbul'da zaten dar bir bant aralığında işlemler geçiyor. Biraz yani şimdi grafiklere geçecek olursak sonrasında da zaten sorularınızla yayına devam ediyor olacağım. Bir öncelikle Borsa İstanbul'a bakmak istiyorum. Borsa İstanbul'daki görünümle beraber sonrasında sorularla devam edeceğiz. Borsa İstanbul'da 1418 puandayız an itibariyle. 1408 ve 1423 sabah saatlerinden bu yana geçirmiş olduğu aralık yaklaşık 7 milyar liralık bir işlem hacmimiz var. Hafif alıcılı, oldukça aslında yatay bir seyir söz konusu. Bankacılık endeksinde de benzer bir tablo var. 1263 puanlardayız. Vadeli de oldukça sınırlı bir yükselişte 1532 puandan seyirler gözlemleniyor. Şöyle bir endekste özellikle pozitif tarafta, yani endekse pozitif puan bazlı katkı sağlayan hisselere baktığım zaman Aselsan, Garanti, Tüpraş, Enka ve Ereğli ilk 5'te yer almakta. Negatif tarafa da baktığımda biraz böyle havacılıkta Türk Hava Yolları, TAV, sonrasında holdinglerden Koç Holding, 4 numarada Otokar ve 5'te de BİMAŞ. İlk 5'te endekste bugün özelinde negatif katkı sağlayan hisseler arasında yer alıyor. Hacim tarafında da özellikle yine Garanti, Sasa, Aselsan ve Kardemir'e hacimde ilk 4'te görebiliyoruz. En yüksek yükselen tarafta bakacak olursam da Cemtaş var, Deva var, Biotrend Çevre ve Enerji var, Çan 2 Termik var ve Torunlar GYO karşımıza çıkıyor. Düşenler tarafında da Türk İlaç Serum var, TAV var, ODAŞ, İş Gayrimenkul ve Otkar olarak sıralanabilir. Aslında dışarıya nazaran yine pozitif kaldığımızı ben gözlemliyorum. Çünkü Dün bildiğiniz üzere Amerika'da zaten görünüm kırmızıydı. Kapanışlarda zaten ekranda da görüyorsunuz. Dow Jones'ta 0.72, S&P'de 0.69'luk kayıplar vardı. Sabah Asya tarafında da benzer tablo devam etti, satıcılı görünüm. ABD vadeleri sabah biraz satıcılıydı. Yavaş yavaş sanki tablo dönmeye çalışıyor gibi ama net bir güçlenmeden bahsedemiyoruz. Avrupa hala kırmızıda. Özellikle bunu tetikleyen neydi? Enerji maliyetleri sebebiyle enflasyondaki yükseliş geçici değil, kalıcı olabilir ihtimalleri piyasadaki fiyatları baskıladı, risk iştahı zayıfladı. Dolayısıyla dün ABD borsalarında da satışları beraberinde getirdiği gibi bu sabaha da sirayet etti. Sabah Asya'dan da benzer tabloyu aldık. Avrupa endekslerinde de görünüm aynı. ABD vadeleri dediğim gibi toparlanmaya çabalıyor ama çok güçlü değil. Dolayısıyla zaten 4.30'da ABD borsalarının açılışını takip ediyor olacağız. Ama ana resimde hala risk iştahının pek güçlü olmadığı bir günden geçiyoruz ve buna rağmen Borsa İstanbul'da özellikle dünkü kapanışın ardından hala hem ortalamasının üzerinde hem de 1400 puanın üzerindeki seyrini koruyor olması aslında dışarıya göre oldukça olumlu. Şimdi dün 1416'dan bir kapanış gördük Borsa İstanbul'da. Gün içerisinde 1401 ve 1419 aralığındaydı. Hem 200 günlük üstel ortalamasının geçtiği 1393 üzerindeki seyrini son birkaç gündür koruyor olması teknik anlamda bunu destekledi. Hem 1400 puanın üzerinde kalması ve geri çekilmelerde satışların 1400 puana kadar karşılanması da en azından şimdilik bu teknik hareketi desteklediğini de görmüş olduk. Şimdi bugün itibariyle 1408-1423'lerdeyiz ve ekranda da gördüğünüz üzere şu kalın kırmızı çizgiyle gösterdiğim alan 1425'ten geçiyor. Yani Borsa İstanbul'da evet yukarı yönde bir eğim var ancak 1425'li seviyeleri aşmamız durumunda bu hareketini daha da yukarı yönlü devam ettirebilir. Bu doğrultuda zaten yukarıda tekrardan eski seviyelere 1440 ve 1460 aralığına doğru bir hareket gözlemleyebiliriz. Ama bunu söyleyebilmem için veya buna şahit olabilmemiz için 1425 seviyesinin üzerinde bizim günlük kapanışları artık yavaş yavaş görmemiz gerekiyor. Çünkü bunu görmediğimiz müddetçe Borsa İstanbul'daki bu yükselişi bir tepki yükselişi, bir geçici yükseliş olarak yorumlamamız mümkün. Yani 1425'ler kırılmadığı müddetçe Borsa İstanbul'daki yükseliş çok da güçlü bir yükseliş olarak yorumlanmayacaktır. Geri çekilmelerde referans noktamız zaten aşağıda 1400 puan olacak yine. Yani psikolojik noktamız oldu burası bizim için. Hani 1400 puanların altına sarkmaya başlaması tekrardan teknik görünümün bozulmaya başladığını bize gösterir. İlk olarak 1400'lerin altında yine 200 günlük ortalaması, üstel ortalamasının geçtiği 1393'leri izleriz. Yani 1400 ve 1393'lere kadar olası bir satış karşılanırsa en azından yerini tepki alımlarına bırakabilir. Ama karşılanmaması durumunda bu doğrultuda biraz daha aşağı yönde 1375'leri gündeme getirir yorumunu getirebilirim. Yani biraz dikkat edeceğiz. Bugün özelinde hani 1400-1425 aralığında bir seyir izleyebiliriz diye düşünüyorum. Ama özellikle tabii ki 1417 puanda olmamız ve 1423'ten dönüş görmemizle beraber sanki böyle günün geri kalanında da bir 1425'e doğru bir eğim oluşturabilir ama bugünkü kapanışı göreceğiz. Yani bugünkü kapanış 1425 altında kalırsa yine zaten bu direnç noktasını takip ederiz yarın için. Bir de dışarısı önemli. Yani her ne kadar dışarıya göre biraz daha pozitif gibi duruyorsak da aslında dışarıda oluşabilecek olası bir satış, özellikle de şu S&P grafiğini de açmak istiyorum. Orada da bildiğiniz üzere bir 50 günlüğümüz var. 4437'den geçiyor ve S&P'de hala bu noktanın altındayız. Yani 50 günlük altında S&P kaldıkça ve olası S&P'de oluşabilecek sert bir kırılım aşağı yönlü bizim de biraz Borsa İstanbul'un yükselişini zorlaştırabilir. Dolayısıyla yani S&P'nin görünümünü de önümüzdeki günler açısından takip etmenizi ben şimdilik tavsiye ederim. Yani son olarak Borsa İstanbul için söyleyeceğim 1400-1425 aralığını takip etmeye devam ediyoruz. Yani bu aralık içerisinde kaldığı sürece yeni bir hareketten bahsetmek zor olabilir. Bu aralığın dışına çıkmamız durumunda artık Borsa İstanbul'da yeni bir kırılımdan bahsedebiliriz. Vadeli tarafına bakacak olursam orada da 1532 puandayız. Aslında tam olarak 22 ve 50 günlük aralığında seyir gözlemleniyor vadeli de. En son geçtiğimiz haftalarda 1476'dan gelen destekle beraber yukarı yönlü eğimini sürdürüyor. Aşağıda 1516, yukarıda da 1548, yani 1516'yı destek, 1548'i de direnç olarak takip edeceğiz vadeli de.
Özellikle bugün de 1539'dan döndü yukarıda. Aşağıda da 1518. Yani özellikle bugünkü en düşük seviyesi yaklaşık 22 günlüğüne yakın bir nokta. 1516'dan geçiyor sonuçta ortalaması. Yani biraz 22 günlüğünü güzel çalıştırıyor ve açıkçası 22 günlüğünün üzerinde kaldığı sürece satışlarda sınırlı kalabilir. En azından belki 22 ve 50 günlük aralığındaki seyrini bir süre daha korumak isteyebilir düşüncesindeyim. Kısa vadede görünüm çok negatif değil. En azından yatay ve temkinli bir seyir var. Zaten 6 Ekim'de en son biz 1476'lardan destek bulduğumuz için olası bir satış 1500 puanın altına doğru bir eğimde 1475-1476'ya kadar satışların karşılanması önemli olacaktır ki tekrardan tepki alımları gelebilsin, toparlayabilsin kendisini. Ne zaman ki 1475'lerin altına doğru bir eğim başlar, o zaman görünüm daha da bozulur. Bu nedenle hani biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Şimdilik çok olumsuz bir durum gözükmüyor. Tabii ki olası bir hareket, olası bir açıklamayla karşılaşmadığımız müddetçe biraz daha 22 ve 50 günlük aralığında gelgit yapabilecek gibi gözüküyor vadeli tarafta. Şimdi sorularınıza geçecek olursam, sorularda bir kere yayın öncesi yazıldığı için ilk onunla başlamak istiyorum. AYGAZ sorusu vardı. Şimdi Aygaz'da 16.71 seviyesindeyiz an itibariyle. Orada zaten gün içerisinde bir 17'ye kadar yükseliş gördük. 17'den dönüşler alındı. Dolayısıyla 17 seviyesini Aygaz'da direnç noktası olarak takip etmeye devam edeceğiz. Aşağıda da özellikle 8 Ekim gününde zaten 16'lardan tepkiler gelmişti. Yani sanki biraz 16 ve 17 aralığında bir Aygaz var karşımızda. Evet, teknik anlamda 22 ve 50 günlüklerinin üzerinde olması en azından bu hareketini bir miktar daha destekliyor. Şimdilik geri çekilmelerde sınırlı kalıyor. Özellikle 16 seviyesinin altına gevşemediği müddetçe zaten 16'nın üzerinde kalması tekrardan 17'lere doğru bir hareketi de beraberinde getirebilir. Tabii ki bizim için burada önemli olan olası 17'nin üzerine doğru kırılması durumunda da yukarıda 17.60'ları hedefleyebilmemiz gerekecek. Bunun için de zaten biraz 17'lerin üzerinde kapanışlar lazım. Belki biraz zorlanabilir. Dolayısıyla net bir şekilde yön yukarı demek biraz zor. Evet, sadece ortalamaların üzerinde kalmaya devam etmesi bir miktar daha hani satışlarda bunu sınırlı kılabilir. Ancak 17'leri kıramadığı müddetçe o yükseliş iştahında biraz zorlanmasını beklemek mümkün olur diye düşünüyorum. Çünkü Aygaz'da şöyle bir baktığım zaman Biz en son zaten Şubat ayında 17 ve üzerini görmüştük. Dolayısıyla Şubat ayından beri hani oldukça volatil ve zayıf seyretti. Ama özellikle artık Nisan ayından bu yana yavaş yavaş toparlanma eğimi içerisinde olması, kendisine bir yükselen trend oluşturmasıyla beraber özellikle şu Ağustos ayından beri ortalamaların üzerine de geçerek teknikte toparlanmaya başladık. Ama o 17'ler bence Aygaz için biraz daha önem arz ediyor yükselişin devamı açısından. Sonraki hissemiz Vestel'de. Vestel'de de şimdilik hani 24.86'dayız. Yukarıda zaten bugün 25'ten dönüş gerçekleştirdi. 25'in üzerinde biraz böyle 25-25 ve sonrasında 25-70'ler var direnç olarak takip edilebilecek. Aşağıda da biraz böyle önemli bir destek olarak bence 24-20'ler takip edilebilir. Yani şimdilik Vestel'de bu aralıktayız. En azından bu aralıkta kalması belki bir süre daha temkinli seyrini destekleyebilir. Sonuçta şöyle bir geçmiş fiyat hareketlerine baktığım zaman özellikle en son hani bu noktalar bizim için 28.19, yani Ağustos ayında gördüğümüz bir yüksek noktasıydı. Öncesinde de zaten 25 Mayıs'ta da 28.90'lar vardı yine en yüksek gördüğümüz seviyeler. Hani buralarda sonra biraz böyle yatay seyretti. Çok güçlü kalamadı. Özellikle 28'leri kıramadığı için, üzerinde kalıcı bir performans sergileyemediği için ve 28'lerden sonra da tabii ki aşağı yönde eğimi bir miktar daha hız kazandı. Hani yine 6 Ekim günü onda da bir 24-24'ten destek buldu ve o günden beri bir toparlanma içerisinde. Hala 24'ün üzerinde olması teknik açıdan olumlu olabilir ama 25'leri kıramadığı için zaten yükselişinde zorlanıyor. Hani bu durum onu bir miktar bu aralıkta gelgit yapmasına neden olabilir. Hani bu durumda zaten bir süre daha yeni bir fiyat hareketinden bahsetmemizi zorlaştırır. Ne zamanki 24'ler kırılır, yani 24'lerin de altına gevşer, o zaman zaten satışların bir miktar daha hız kazanmasını bekleyebiliriz. Dolayısıyla da Vestel'de belirttiğim seviyeleri şimdilik takip edebilirsiniz. Zoren vardı sorular arasında. Yani Zoren'in grafiğine tabii baktığım zaman özellikle Ocak ayında gördüğü seviyelerden sonra çok hızlı bir düşüşle karşılaşıldı. Hala teknik olarak tam bir toparlanmadan bahsedilemiyor. Hani yukarı aşağıda 1.50 en yakın izleyeceğimiz destek olur. Zaten hani yıl içerisindeki en düşük seviyeleri geçtiğimiz gün yine 6 Ekim günü gördüğümüz seviyelerdi 1.50'ler.
1.50'lerden destek buldu. An itibariyle 1.53'te. Yani çok güçlü bir görünümü yok. Açıkçası 1.50'leri de kırması, ki bu yılın en düşük seviyesini de kırması satışı biraz daha hızlandırabilir. Aşağıda 1.38'leri belki gündeme getirebilir. Hani bu nedenle Zoren'de biraz daha temkinli hareket edilmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Yani 1.55 ve 1.59 onun için direnç noktaları. Ne zaman ki şu ortalamaları, yani o 1.55 ve 1.59'ları Zoren aşabilirse hani bu doğrultuda yükselişini hani biraz daha şöyle bir 1.69, 1.70'lere doğru devam ettirebilir. Yunsa vardı. Yani Yunsa'da da fiyat hareketi oldukça volatil. Yani hareketli, çok ani hareketler görülebiliyor. Bu nedenle biraz daha Yunsa yatırımcısı dikkatli davranmalı. Yani 8 Ekim günü 18.50'lere yükseldi. Sonrasında aşağı yönde bir hareketlilikle karşılaşıldı ve şu an itibariyle 14.39'lardayız. Açıkçası 50 günlük ve 22 günlük arasında ve görünüm hala çok güçlü değil, zayıf. Orada 14.10'ları şimdilik takip edebilirsiniz. Hani en yakın destek noktası olarak 14.10'lu seviyeleri Yunsa özelinde takip edilebilir. Hani bu seviyelerin de aşılması durumunda Yunsa'da zaten satışlarda bir 13'ler var. Sonrasında da 12.50'ler yine ortalamasının geçtiği nokta olarak karşımıza çıkıyor. Çok olumlu bir yorum getiremiyorum Yunsa'da. Sadece 14'leri kırmaması durumunda belki bir miktar tepkiler gelebilir. Ama bu tepkiler çok güçlü kalır mı? Pek sanmam. Yani o 18.50 kıramadığı o direnci yakın zamanda zaten tekrardan deneyip kıramazsa zaten yükselişinde bir süre daha başarısız kalmasına neden olur. Hani bu şekilde de düşünülebilir Yunsa için. Bir diğer soru Aydem Enerji vardı. Şimdi haliyle 29 Nisan itibariyle işleme açılan bir hisse. Dolayısıyla bu tarz hisselerde, yani yakın zamanda işleme başlamış hisselerde %100 teknik analiz çok çalışmayabiliyor. Bu nedenle öncelikle bunun uyarısını yapmak isterim. Şimdilik burada 6.47'yi aşağıda, 7.35'i de yukarıda izliyoruz. Yani bu aralıkta kaldığı müddetçe bu aralığı korumaya devam edebilir ve bu da tabii ki onda yeni bir hareket oluşturmakta zorlanır. Ne zaman ki bu aralığın dışına çıkarız, o yöne doğru zaten bir tepki görülür. Tabii ki şu an itibariyle 6.79'dayız. Hani en yakın direnci 6.83'ten geçiyor. 6.83'ler şu yeşil çizginin geçtiği nokta.
Bunun da kırılması durumunda hani yukarıda 7.19'lara kadar belki bir hareket beklenebilir diye düşünüyorum. O yüzden biraz daha hani o dirençleri kademeli bir şekilde takip edeceğiz. Ama net olarak Aydem'de bir yükselişin başladığını görebilmek için bence 7.35'lerin kırılması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi biraz sıra sıra gittim ama yavaş yavaş artık karışık gitmek istiyorum. Mesela bir Kordsa gördüm. Kordsa sorusuyla devam edelim. Kordsa'da da şöyle söyleyelim. Bir kere 24 seviyelerin üzerindeyiz. Orada da şimdilik 24.30'ları en yakın direnç ki gün içi gördüğü en yüksek seviye. Burayı takip etmeye devam ederiz. 24.30'ların kırılmasıyla birlikte zaten yukarıda 24.80'lere doğru bir hareketin devam etmesi beklenebilir. Dolayısıyla biraz orada 24.30'ların önemini vurgulamak istiyorum. Geri çekilmelerde de 23.80 seviyesinin altında bence biraz 23.48'leri takip etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü 23.48'ler Kordsa'da kırılırsa satışlar bir miktar daha hız kazanabilir. Dolayısıyla Kordsa için önemli destek 23.48'lerden geçiyor. Ereğli var. Evet, özellikle son günlerde Ereğli'de bir toparlanma var. Dün de demir çelik sektöründen destek buldu Borsa İstanbul. Yani demir çelik sektörüne gelen alımlar fazlaydı. Hani dün 17.81'e kadar yükseldik ve buralardan biraz dönüşlerle karşılaşıldı. Hani bugün de 17.37-17.70 aralığında seyirler izleniyor. Hani yukarıda 18 bence Ereğli için güzel bir direnç. Şu anda evet, özellikle 21 Eylül'de bir 16.03'leri test etti. Geçtiğimiz günde bir 16.09'lara kadar bir düşüş gördük. Ama ana resimde hala 16'nın üzerinde kalmasıyla beraber Eylül ayı, daha doğrusu 21 Eylül sonrası en azından bu durum onu biraz daha teknikte de tabii ki destekledi. Ama Ereğli'deki bu yükselişin devam edebilmesi için bence 18.07, yani o 50 günlüğünün şu kırmızı bölgenin de aşılması gerektiğini düşünüyorum ki fiyat hareketi daha da rahatlayabilsin. En azından alımlar biraz daha hız kazanabilir. 18'lerin üzerinde bir görünüm izlememiz durumunda. Ama olası bir satış, çünkü biliyorsunuz yıl içerisinde Ereğli'de çok volatil hareketler gördük. Özellikle endekste negatif taraftaydı. Yani endeksi desteklemeyen taraftaydı Ereğli'deki satışlar. Şimdi bu nedenle olası bir düzeltme veya olası bir satış görülmesi durumunda Ereğli'de 16 desteğini takip edelim. 16 desteğini kırmadığı müddetçe en azından bu satışlarda sınırlı kalmasını bekleriz.
Petkim vardı yine sorular arasında. Petkim'de de yani şöyle baktığım zaman özellikle güzel bir trend oluşturuyordu. Bu trendi şöyle bir yükselen trendi vardı yaklaşık 13 Temmuz'dan bu yana. Ama bu trendini 6 Ekim günü çok sert bir şekilde aşağı yönlü kırarak o yükselen trendini de tabii ki bozmuş oldu. Şimdi Petkim için şöyle söyleyelim. Geçtiğimiz gün 6'lardan destek buldu. Dolayısıyla bizim için Petkim'de 6 seviyesi güzel bir destek noktası. Hani 6'yı aşağıda şimdilik yine takip etmeye devam edeceğiz ki zaten 6.14'lerde işlem görüyor. Yine de gün içi en düşüğü 6.11'di. Yani gün içi yine siz 6.11, 6.12 seviyesini destek olarak takip edebilirsiniz. Bir sonraki ana desteği bence 6 olarak takip edilmeli. En azından hala 6'nın üzerinde olması bir miktar daha satışları sınırlı kılıyor. Ama olası 6'nın altına doğru, 6 seviyesinin altına doğru bir sarkmada satışlar daha da hızlanabilir. O zaman da 5.76'lar karşımıza çıkar. Bu açıdan bence dikkatli olunmalı. Şimdi 6.12 desteği, 6.27'de yukarıda direncim. 6.27'lerin kırılması 6.43 seviyesine doğru fiyat hareketini de destekler. Dolayısıyla Petkim'de 6'yı aşağıda, yukarıda da 6.43'ü takip edelim. Bu iki nokta kırılırsa, bu iki noktadan biri kırılırsa o zaman Petkim'deki fiyat hareketi daha da netleşir. Ama bu aralıkta kalırsa belki bir süre daha temkinli seyretmek ister düşüncesindeyim. Doğuş Otomotiv vardı. Dün biraz daha hani alımlar vardı ama bugün bir miktar kar satışları var Doğuş Otomotiv'de de. Şöyle söyleyelim, orada da bir destek noktası verecek olursam 30.45'ler, 30.47'ler olarak karşımıza çıkıyor. Yukarıda da şimdilik 32.20'lere direnç olarak izliyoruz. Zaten bir sonraki yani asıl ana destek direnç neler derseniz de 29.84 ve 33.34 olarak görüyorum grafiğe baktığım zaman. Yani en azından bu aralık tabii daha geniş oluyor 29 ve 33'ü çizince. Biraz daha aralığı daralttığımda aşağıda 30.45'i, yukarıda da 32.20'yi Doğuş Otomotiv için izleyebiliriz. Yani orada özellikle zaten yakın zamanda da şu 32.16, 32.20'ler oraları böyle kıramadığı gibi bir miktar aşağı yönde bir tepki oluştu. 30.47'leri kırmazsa aşağı yönlü tekrardan biraz daha tepkiler gelir. Belki yeniden bir 32.20'lere doğru bir hareketlenme gözlemleyebiliriz. Bu açıdan bence dikkatli olunabilir.
Tüpraş'ta çok hızlı hareketler gördük. Yani Tüpraş'ta da son dönemdeki o yükselişini koruyor. Yani bugün de yine alıcılı seyrediyor ama 127.70'ten bir dönüş aldık Tüpraş için. Yani dolayısıyla biraz orada 127.70'leri yukarıda takip ediyoruz. Zaten ortalamalarından çok uzakta. Dolayısıyla hani ortalamalarını telaffuz etmenin bir anlamı yok. Orada ana destek verecek olursak da 125'lerin altına kırılması durumunda hani biraz daha 123.40 ve sonrasında da zaten 121.68'ler karşımıza çıkacaktır. Ama şu 127'ler kırılırsa, biraz daha aşılırsa o zaman bence biraz daha yukarıda, özellikle de bu Aralık 2019'dan beri görmediğimiz o 129'lara doğru bir yükselişin başladığını söyleyebiliriz. Bu nedenle yani 127'leri şöyle bir aşması onu biraz daha yükselişini destekler. Bir de şu var, çok hızlı bir yükseliş içerisindeyiz Tüpraş'ta. Özellikle 27 Temmuz'dan bu yana başladı ve son günlerdeki tepkisi biraz daha hız kazandı. Hani bu nedenle zaman zaman kar satışlarıyla karşılaşılabilir. Buna dikkat edelim. 125'lerin altına sarkabilir. O zaman çok olumsuz yorumlamayın. 123.40'a kadar karşılanırsa, ama 123.40'ları da kırarsak aşağı yönde o zaman bir miktar daha teknik görünümü bozabilir. Bu açıdan bu destekleri takip etmenizi şimdilik tavsiye ediyorum. Şöyle yavaş yavaş son soruları da alalım. Murat Bey demiş, Mesut Bey'i özledik. Gelecek hafta Mesut Bey yayınlarına devam edecek Murat Bey. Şimdi burada da mesela bir Türk Traktör sorusu vardı. Şimdi Türk Traktör'de de özellikle 159'larda tam olarak zaten aşağıda 157'ler ki bugün yine destek bulduğu noktalar. Buraları yine destek noktası olarak takip edebilirsiniz. Bir üst nokta yani 159'ların üzerinde biraz daha 162'ler var direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. 162'leri de zaten kırması 165'leri hedeflememizi sağlar. Yani biraz bence yukarıda ara bir direnç olarak şu 162'lere takip edilebilir. 162'leri kırmadığı müddetçe daha temkinli yaklaşılmalı pozisyon arttırmak isteyen yatırımcılar açısından.
Bir Kozal sorusu var. Onunla da yayını sonlandıracağım. Şimdi Kozal'da da tam olarak 50 günlüğüne yakın noktalarda, yani 50 günlüğüne doğru yükseliyor. 186'dan geçiyor 50 günlüğü ve şu anda Kozal'da da 180'lerdeyiz. Dolayısıyla eğer bugün 50 günlüğünün üzerine atabilir ki gün içinde yaptı bunu, 101.50'ye kadar yükseldi ama geri döndü. Tekrardan 50 günlüğünün üzerine dener ve 50 günlüğünün üzerinde bir kapanış gerçekleştirirse bu doğrultuda yine hani yukarıda biz o 101.50'leri zaten direnç noktası olarak takip ederiz. 101.50'lerin kırılması durumunda da zaten yukarıda biraz daha şöyle bir 103.20'lere hedeflemek mümkün diye düşünüyorum. Dolayısıyla önce bir 50 günlük üzerindeki performans görülmeli ki 101.50 ve sonrasında 103'lü seviyeleri yukarıda konuşabilelim. Ama bu belirttiğim o 101.50'leri ve 50 günlüğü geçtiği 186 dirençlerini kıramazsa bir miktar satışlarla karşılaşılabilir. Ama çok böyle olumsuz değilim o zaman da. Hani olası bir satışta ilk etapta bir 98.30'ları takip ederim. Bunun da kırılması durumunda 22 günlüğünü izlemenizi öneriyorum. Çünkü asıl Kozal'da 22 günlüğünün kırılması teknik görünümü daha da bozar düşüncesindeyim. Bu açıdan biraz seviyelere dikkatli izliyor olacağız. Şimdi günün geri kalanında Fed üyelerinden konuşmalar var. Özellikle Amerika'da geçtiğimiz haftaki istihdam verileri sonrası biraz Fed üyelerinin açıklamalarını takip edeceğiz ve aynı zamanda bu enerji maliyetleri sebebiyle enflasyondaki yükseliş daha da kalıcı olabilir beklentisini de belki bir miktar Fed üyeleri bu algıyı kırabilir. Yani onlardan gelecek açıklamalar da bu açıdan önemli olacaktır. İfade ettiğim gibi Borsa İstanbul'da da hani şu an itibariyle yine yatay seyrini koruyor ama o 1425'ler kırılmadığı müddetçe biraz daha temkinli yanaşmanızı tavsiye ediyorum. Şimdilik benim de aktaracaklarım bu kadar. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.